Gel gel poz ver, poz ver. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. <laughs> Bugün
Bir, bir, bir biyomühendisi bir kimyagere hoş geldiniz.
bugünkü deneyimizde ev yapımı fil dişi macunu yapacağız.
<clears throat>
Evde bulunan malzemelerle bu sirke, <laughs> evet, <laughs> üzüm sirkesi, karbonat, bir de bulaşık deterjanı.
K Y K yapımı oğlum, ev yapımı ne? <laughs> Karbonat.
Dur reklam yapmıyorum, dur.
Migros bak.
Dur reklam yapmıyorum, bulaşık deterjanı.
<laughs>
<laughs> Şimdi ilk olarak sirkenin içine bulaşık deterjanı koyuyoruz.
Başka bir şey katıyor muyduk lan? Değil mi?
Sen, sen bulaşık deterjanı kat, ben karbonatı katayım.
Elimi korkak alıştırmayayım değil mi?
Ka yani üçte bir oranında, yani ona göre biraz koy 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 koy. Tamam. Çok değil, çok değil, çok değil. Şimdi bunu iyice karıştırmamız lazım. İyice karış. Kapağı kapağı böyle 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 böyle.
O kadar karıştırırsan bir şey köpürür mü?
Böyle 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 kapı köpürmez o, çok değil. İyice karıştırmamız lazım. Oha, rengi bak, rengi çok güzel oldu.
Kimyager karıştırması budur. Kimyager karıştırması budur. Fazlasına gerek yok. <laughs>
Hayır, kim böyle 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 yapacağım.
Evet, evet.
Evet, şimdi Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış. Bir tane şey versene bana. Yaprak kağıt.
Al kanka. Bir tane daha mı?
Hayır lan, bu altta kalacak. Bu.
Met gibi mi dökeceksin? Ne yapacaksın?
<laughs> Hayır lan, araya bir anda koyacağım.
<laughs> Tamam tamam.
Anladın mı dediğimi?
Anladım anladım.
Biz profesyonel çalışıyoruz.
Evet.
<laughs> Çok profesyoneliz.
Çok profesyonel. <laughs> Çok profesyonel. Evet. Şimdi ben bunu şöyle karıştırmaya devam ediyorum. İyice onun rengi çok güzel oldu ha. Zeytinyağına döndü lan.
Evet. Rengi güzel oldu aynen.
Şunu, şunu.
Şimdi bak.
Kesinlikle koklamayız. <laughs>
Karbonat koyacağız, göz kararı.
Elini korkak alıştırma.
Bir yemek kaşığı kadar kafidir.
Bu arada taşarsa kapağını anında kapatırım, haberin olsun.
Hayır, kapat.
<laughs>
Kapağını kapatırsan daha kötü olur. Kapağı kapatmak yok.
Nasıl daha kötü olur?
Patlar oğlum.
Patlamaz oğlum, fil dişi macunu patlatmaz herhalde.
Bak şimdi. Karbonatı döker dökmez karıştırmaya başlıyoruz ki kapağını kapatmıyoruz, zaten dışarı çıkacak.
Oğlum nasıl temizleyeceğiz?
Bir şey olmaz, temizleriz karbonat. Karıştır. Yükseliyor.
<laughs>
Yükseliyor. Yok, taşmaz taşmaz taşmaz. Biraz daha ekleyelim. Sirkemiz az oldu bence.
Bence çok oldu bile.
Biraz daha karıştıralım.
Öf, nasıl kokuyor? <laughs> Zehirlendim.
Pencereyi aç, bırak. Bırak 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 bırak. Bırak taşıyacak, bırak, hayır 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 hayır.
Hayır, hayır, dökülüyor, hayır.
Hayır. Hayır.
<laughs> Oh, falan.
İşte deney, deney başarılı. Oğlum çok güzel lan.
Oğlum nasıl dökülüyor? Oğlum bayağı döküldü ha.
Kağıt ver, kağıt ver, kağıt ver.
Kanka bu böyle dökülür gider vardı.
Evet arkadaşlar, deneyimiz başarılı geçti. Yaptık. Fil dişi macunu. <laughs> Çok güzel çıkıyor.
Bu ne oğlum?
<laughs> Evet.
İzlerim ha böyle.
Bekliyoruz. <laughs>
Hala tepkim oluyor.
Tabii oğlum, işte bu köpürmesi sağlayan şey bulaşık deterjanı.
Biraz fazla döktüm galiba.
Yok yok, güzel. <laughs> Çok güzel oldu.
Tamam, masa batacak ama hadi.
Bir şey olmaz.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, deney kapalı. Deney kapalı diyorum. Deney başarılı.
Kapatak mı? Silmemiz lazım burayı artık. <laughs>
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.